O günkü gibi taze Sayın Bakanım. Ciğerimizde yaşıyoruz. Samsun'da ve bütün Türkiye'de. Şimdi bizim aday olduğumuz dönemde 19 Ocak'ta bir aday tanıtım toplantısı vardı. İl başkanım da burada, bir koreografi düzenlediler orada. Hemen bir gün sonra bu elim kazanın yıl dönümüydü. Cumhurbaşkanımız onu gördü. Hemen orada ifade etti. Tamam dedi, bununla ilgili ben de adayım Mustafa dedi, bunu dedi bir anıtla bir bunu hatırasını yad edecek bir proje geliştirip yapıyorsun değil mi? Yapmasan ben yapacağım dedi. Dedim Sayın Cumhurbaşkanım biz yaparız. Ve o günden bugüne görevi devraldıktan sonra daha önce bir çalışma yapılmıştı. Biz sayın milletvekillerimizle bu konuyla ilgili ilgi duyan Samsunspor'umuzun da camiasıyla birlikte topyekun bir çalışma başlattık. En güzel nasıl bir proje geliştiririz diye birçok çalışmalar yaptırdık ve bugün gerçekleşen bu proje ön plana çıktı. Karar verdik. Sayın Bakanım, bunu hemen teknik bilgi vereyim. Altında 8 tane demirli fore kazık üzerine kurulu betonarme bir bilak var bu üste kadar. Üstü de çelik konstrüksiyon. Zor bir imalat ama çok iyi bir imalat yapıldı.
Samsunspor'umuz için çok önemli bir konuyu anmak üzere bir araya geldik. Ben özellikle Sayın Bakanımıza bu yoğun programları arasında bizi bu önemli günümüzde yalnız bırakmayıp buraya kadar teşrif ettikleri için özellikle şükranlarımı arz ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum Sayın Bakanım. Tabii 1989 yılının 20 Ocak, yani 32 yıl öncesi gerçekten hem ilimiz için hem Samsunspor'umuz için son derece anlamlı bir gün. Burada 5 tane kaybımız var. Bu kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına tekrar bugün de yine acılarını tazelemiş oldular. Onlara da bir teselli, bir sabırı tekrar temenni ediyorum. Sayın Bakanım, tekrar hoş geldiniz. Bizi bugün önemli günümüzde yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.
Taze bir acı. Aradan 32 yıl geçmesine rağmen yüreğimizi yakan, bizleri derinden etkileyen bir acı. Aynı zamanda spor tarihinin, Türkiye spor tarihinin en acı, en hüzünlü günlerinden bir tanesi. Samsun'u, Türkiye'yi hüzne boğan bir gün. Ben bu vesileyle Camiamıza başsağlığını, kaybettiklerimizin yakınlarına sabrı temenni ediyorum. Teknik direktör Nuri Hasan, futbolcular Muzaffer Badalıoğlu, Mete Adanır, Zoran Tomiç ve otobüsün kaptanı Asım Özkan. Onları unutmadık. Unutmayacağız. Ve bu anıt o hüznün, o elim günün bir timsali olarak gerek Samsun'umuzda gerek ülkemizde buradan sporun birleştiren, acıda, kederde, sevinçte bir araya getiren yönünü çok güçlü bir şekilde mesaj olarak tüm dünyaya buradan verecek. Ben bu anıtın bu manada sporun vefa açısından da güçlü bir yönü olduğunu mesajını vermesi bakımından önemli bir çalışma, önemli bir sembol olduğunu da düşünüyorum. Bu anıt bize elbette kaybettiklerimizi hatırlatacak. O gün yitirdiğimiz sporcularımızı, camiamız mensuplarını hatırlatacak. Aynı zamanda dostluğu hatırlatacak, kardeşliği hatırlatacak ve sporun o centilmenlik yönünün ne kadar önemli, ne kadar vazgeçilmez olduğunu hatırlatacak.
Aslında az arkadaşlar. Hala itekliyorlar ha buraya.
Törenimizi onurlandıran Gençlik ve Spor Bakanımız tüm şehir hazirunu.